Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uncharted üçün dokuzuncu bölümünde orta yolda kaldık gençler.
Charlie'ye yardım edin.
Ee, burada
Bir şeyin yok.
zehirli okla vurmuşlar ve bu da gençler Charlie'nin akli dengesini bozmuştu en son.
Beni nereye götürüyorsun? Önce buradan geçeceğiz, tamam mı? Bunu neden yapıyorsun? Hiçbir şey olmayacak dostum. Bana dokunmayı bırak. Bir şeyin yok. Sakin ol. Sakin ol Charlie. Sadece. Devam edin. Ben onu hallederim. Hadi be abi, neredeyse vardık. Sıkışıyor. Sıkışıyor. Dur, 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 dur. Nefes. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Çıkmam gerek. Çıkmam lazım. Çıkmam gerek. Sakin ol, tamam mı? İşte bu. Hayır. Hayır, hayır. Hadi sadece bir tane daha. İzin vermeyeceğim.
Lan. Lan Charlie lan oğlum lan lan.
Benim Nate. Hatırladın mı?
Neyse vur şuna vur. Vur vur döv döv döv. Geçir lan ağzına. Helal, helal, çok iyi çok iyi çok iyi. Helal. Çak ağzına. Bir tane daha çak lan.
Seninle dövüşmeyeceğim, sakinleş artık.